Bir yani üniversitede işte atama rektörü kayyumu kabul etmiyoruz diyen bir grup gencin başlattığı hareket bir demokratik Türkiye devrim hareketinin öncüsü gibi oldu. Şu göründü yani öyle bir harekette herkes AKP MHP faşizminden kurtuluşun kıvılcımını gördü. Bu kadar destek bir rektör seçimi için mi oluyor? Değil. AKP MHP faşizminin yıkılması için, Türkiye'nin demokratikleşmesi için. Demek ki AKP MHP faşizminin bu kadar karşıtlık var. Tecrit olmuş yani. AKP MHP faşizmi korkmalı tabii. Korkunun ecele faydası yok derler. Yıkılacak. Kesinlikle yıkılacağını bu da gösteriyor. O halde yıkıcı olmalı. Bu anlamda daha çok desteklenmeli. Herkes destek vermeli. Kürdistan'dan destek vermek gerekiyor tabii.
Ve gayet demokratik ve barışçıl bir gösteri yapıyorlar. Anayasaya uygun. Kuralları anayasaya uygun. Ellerine silah mı aldılar? Hayır. Ellerine sopa mı aldılar? Hayır. Camı çerçeveyi mi kırdılar? Hayır. Peki o zaman siz bunlara neye göre diyorsunuz terörist?
Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrenci ve akademisyen kadrosuyla birlikte verdiği bu mücadele haklı bir mücadeledir.